Merhaba arkadaşlar, Monte Kripto Kontu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Pera Finance platformunu tanıtacağım. Yeni arayüzü ile Pera Finance platformu nasıl kullanılır bunu inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar Pera Finance DAO Maker menşeli bir proje. DAO Maker ön satış platformu bildiğiniz gibi ilk ön satışı orada yapmışlardı. Pera Finance bir DEX optimizatörü arkadaşlar. Yani likiditenin daha verimli kullanılması ve uzun vadeli işlem hacminin arttırılmasına yönelik araçlar geliştiren bir proje. Ve şu an Avalanche ağına taşındılar. Çok da güzel bir arayüz yaparak yenilenmişler. Gördüğünüz gibi arayüz ve platform bu şekilde. Tek tek platformu nasıl kullanacağız bunlara değineceğiz arkadaşlar. Pera Finance'ın coin'i Pera Coin arkadaşlar. CoinMarketCap'te detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Pera Finance bağlanmak için MetaMask tarzında cüzdanlar kullanıyoruz. Bildiğiniz gibi bu platform içinde ben MetaMask cüzdanı nasıl bağlanır bunları göstereceğim. Bu arada Chrome eklentisine MetaMask nasıl eklenir bilmiyorsanız mobil karta bir açıklama bırakıyorum arkadaşlar. Oradan eski videolarımızdan destek alabilirsiniz. Biz bugün Pera Finance platformunda neyi göstereceğiz? Bir swap göstereceğiz. Farming göstereceğiz arkadaşlar. Hizmetlerinden bir tanesi staking. Bundan bahsedeceğiz. Onun öncesinde ise bir light paper var. Light paper'dan biraz bahsedeyim. Bunun öncesinde arkadaşlar küçük bir hatırlatmamı daha yapayım. Bu video ödüllü bir videodur. Videomuzu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi 250 TL'lik ödülün sahibi olacaktır. Ödülün kazananı bir sonraki videonun sabit yorumunda açıklanacaktır. Arkadaşlar Pera Finance DeFi alanında güvenli bir şekilde uzun vadeli trading hacmini ve sermaye verimliliğini arttırmak için tasarlanan bir proje. Pera Finance kişiselleştirilebilir parametreler ile merkeziyetsiz trading yarışmaları ve protokollerin kullanıcı deneyimini geliştirme amacıyla likiditesini yönetmesi için düzenlenebilir swap farming araçları sunan bir hizmet sağlayıcısı. Bildiğiniz gibi arkadaşlar trade yarışmaları yapılıyor. En iyi hacmin yapıldığı etkinlikler trade yarışmaları oluyor arkadaşlar. Bunları tabi DEX borsalarında çok daha sık görüyorsunuz. Binance gibi, Huobi gibi, Gate.io gibi borsaların trading yarışmaları çok oluyor ve değişik ödüller verilebiliyor arkadaşlar. Pera Finance bütün DeFi alanı için inovatif hacim arttırıcı araçlar yaratarak kullanıcı deneyimini geliştirmeyi hedefliyor arkadaşlar. Ve bunun için en önemli özellik de bildiğiniz gibi sürdürülebilir bir protokol olmak. Şimdi arkadaşlar Pera Finance platformunun hizmetlerinden biraz başlayalım.
Hizmetlerinden ve kullanımıyla ilgili bilgiler vermeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle platforma girdiğimiz zaman bakın burada sağda bir Connect Wallet kısmı çıkıyor. Connect Wallet'a tıklayıp cüzdanımı platforma bağlamam gerekiyor arkadaşlar. Buna tıkladığımda Chrome eklentili MetaMask cüzdanımdan bir onay mekanizması çalışıyor. Bunu bağla dediğim zaman cüzdanım platforma, Pera Finance platformuna bağlanmış oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabi bu arayüz çok daha yeni bir arayüz ancak çok da kullanışlı bir arayüz olmuş. Bakın burada bir swap farming kısmı var. Bundan bahsedeceğim ve staking kısmından bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi swap farming kısmına girdiğimde böyle bir ekran karşıma geldi. Şu an aktif iki tane swap farmı var arkadaşlar. Örneğin bunlardan bir tanesi AVAX Pera farmı, diğeri de AVAX UST farmı arkadaşlar. Tabi bu farmlar size bir getiri sağlıyor, bir kazanç sağlıyor. Örneğin AVAX Pera farmının getirisi yıllık %1205 civarı bir getiri arkadaşlar. AVAX UST ise yıllık %2500 APR oranı var. Günlük hacimleri de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin biz AVAX Pera kısmına tıklayalım. Bakın burada şu an arkadaşlar bir swap bölümü mevcut. Siz bu swap bölümünde swap işlemi yaparak bir kazanç elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın cüzdanımız şu an burada bağlı. Örneğin ben bir AVAX'a şu an 2447 Pera coin alabiliyorum arkadaşlar. Bu swap işlemini gerçekleştirdiğimde de benim buraya bir günlük ödül havuzum var. Bu buraya ekleniyor ve ödülümü birinci günün, ikinci günün ve günlerin sonunda talep edebiliyorum. Bakın burada şu an günlük 3.278.396 Pera bir hacim var arkadaşlar. APR oranı yani yıllık kazanç oranımız da burada belirtilmiş. Siz burada hacim yaptıkça arkadaşlar hacminizi görüyorsunuz. Your Daily Volume kısmından ve günlük ödülünüzü de buradan alıyorsunuz. Bu bölümden Your Daily Reward bölümünden arkadaşlar ödüllerinizi Pera token cinsinden alabiliyorsunuz, talep edebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim. Bu bölümde yakın zamanda sonuçlanacak olan partnerlik anlaşmaları da olacak. Pera token'in yanı sıra bu anlaşmalar neticesinde de bazı coinler ödül olarak verilebilecektir. Bunu da dipnot olarak eklemek istedim. Swap Farming kısmında eğer ki ben AVAX kullanmayacağım, UST ile farm yapacağım diyorsanız burada geliyorsunuz, bakın bir AVAX şu an 77 UST. İstediğiniz şekilde işlem yapabiliyorsunuz. Approve UST'ye tıkladığımda örneğin arkadaşlar tekrar MetaMask'ımı onaylayarak işleminize devam edebiliyorsunuz. Swap Farming'in yanı sıra arkadaşlar bir de bakın burada staking bölümü var. Staking bölümüyle ilgili Türkçe güzel bir makale yayınlamışlar. Hem oradan bilgi vereyim arkadaşlar. Tabi bunun linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Detaylı şekilde çok da güzel şekilde anlatılmış. İnceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Pera Finance Avalanche ekosistemine geçmesinin ardından Pera tokenleri belirlediğiniz süre zarfında akıllı kontratına kilitleyerek varlık getirisi kazanma şansı sunuyor arkadaşlar. Bildiğimiz staking, yani Hiçbir kayba uğramadan elinizdeki peralara belirli müddet karşılığında kazanç sağlıyorsunuz. Şimdi ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Staking bölümüne geldiğimde böyle bir ekran geliyor. Örneğin 500 pera dedim örnek olarak. Bakın alt tarafta lock kısmı var. Yani sizin burada kilitlediğiniz süreyi belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir hafta mı kilitleyeceksiniz? 36 hafta mı kilitleyeceksiniz? Veya daha az daha çok olabilir. Yani maksimum 1 yıl, yani 53 haftaya yakın bir kilitleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi bunların oranları değişiyor. Örneğin bir haftalık kilitlemede kazanç oranınızın ağırlığı 1 ise 1 yıllık kilitlemede bunun oranı 2 oluyor arkadaşlar. Onu da Medium sayfalarında tabi şöyle belirlemişler. Haftalık olarak belirlenen kilit süresinin yanında çıkan katsayı kilit sürenizin alacağınız getiriye katkı oranını göstermektedir. Tabi bir haftalık kilit oranının verdiği kazanç ile 50 haftalık kilit oranının verdiği kazanç farklı olacaktır. Ne kadar çok süre uzun kilitlerseniz kazanç oranı o kadar artar arkadaşlar. Burada örneklerle bunu açıklamaya çalışmışlar. Bir grafik de var gördüğünüz gibi. Kilitlediğiniz sürenin pozisyonunuz kapanana kadar uzatılıp kısaltılmayacağını hatırlatmak isteriz diyorlar arkadaşlar. Yani kilitleme işlemi yaparken süreyi doğru belirlemeniz gerekiyor. Kilitli tokenlere ekleme de yapabiliyorsunuz. Örneğin ben buraya 500 tokeni 10 hafta boyunca kilitlediğimi varsayalım. Sonrasında da bir elime 1000 pera token geçti. 1000 pera tokeni de bunun üzerine ekleme yapacağım. Onu da şu şekilde açıklamışlar arkadaşlar. Pozisyonunuzun kilit süresini değiştiremiyorsunuz ancak üzerine ekleme yapabiliyorsunuz. Böylece sonradan eklediğiniz tokenler ilk eklediğiniz tokenlerin kilit süresi bitene kadar kilitli kalacak arkadaşlar. Yani eklediğiniz tokenlerin kilit süresi eskisinden daha az oluyor. Ancak oradaki katsayı, yani weight denilen kısımla bir ortalama alınarak devam ediliyor arkadaşlar. Herhangi bir dezavantajınızı ortadan kaldırmışlar bu şekliyle. Güzel düşünülmüş bir olay. Ancak şunu belirtmem lazım. Bakın burada bir de unstake kısmı var. Yani siz belirlediğiniz pera tokenlerinizi stake ettiniz. Sonrasında da çekmek istiyorsunuz. Örneğin ben 10 hafta belirledim diyelim. Ama diyelim ki 5 hafta içerisinde ben bunu çekmek istiyorum. O zaman bir ceza ile karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Bir penaltı yiyorsunuz. Yani şöyle oluyor arkadaşlar. Kilitleme yaptığınız sürenin ne kadarının geçtiğiyle doğru orantılı olarak kesintiye uğruyorsunuz. Hemen şöyle bir örnek yapalım. Örneğin 40 hafta kilitleme yaptıysanız birinci hafta kilit açılımı isterseniz elinizdeki pera tokenlerin %75'i kayba uğrayacak arkadaşlar. Yani sen 40 haftalık bir söz vermişsin, lock up yapmışsın. Ancak bu kilitleme daha birinci haftada olmadan hemen çıkmak istiyorsun. O zaman da bir cezayla karşılaşmanız gayet doğal arkadaşlar. Birinci hafta değil de 20. hafta kilidi açmak isterseniz %25'lik de bir kesintiye uğruyorsunuz arkadaşlar. Yani burada belirlediğiniz süreyi çok iyi şekilde seçmeniz gerekiyor. 20 hafta ise 20 haftayı doldurmanız gerekiyor.
Bir haftaysa bir haftayı doldurmanız gerekiyor. Bu stake kısmının en önemli kısmı bence burası arkadaşlar. Buraya uymanız çok önem arz ediyor. Tabi bu işlemleri yaparken hepsinde küçük ufak komisyonlar, fee'ler olacak arkadaşlar. Ancak şöyle bir durumdan bahsedeyim. Örneğin birçok dex borsası Uniswap fork'u olduğundan dolayı fee'leri kendi istediği düzeyde ayarlayamıyor arkadaşlar. Bağımlı kalabiliyorlar. Ancak Pera Finance sunduğu hizmet ile daha düşük işlem ücreti sunuyor. Bu işlemi yaparak bazı trading yarışmalarında da diğer DEX'lere bu hizmeti satma planları var. Bunu da son olarak belirtmek istedim. Pera token'in değerini arttırmak veya da korumak için arkadaşlar token emisyonları platformda gerçekleştirilen işlemlere göre belirlenecek. Bu önemli bir kavram. Burn kampanyaları düzenlenecek. Yakın zamanda Pera stakerlarına az önce de belirttiğim gibi partner protokollerinin tokenleriyle birlikte çoklu varlık getirisi sunulacak arkadaşlar. Bu yeni yapıyla beraber her zaman söylediğimiz farminglerde oluşan impermanent loss riski, yani geçici kayıp riski ortadan kaldırılarak güvenli bir mekanizma tesis edilecek arkadaşlar. Videonun tüm aşamaları, tüm söylediklerim bir bilgi amaçlıdır arkadaşlar. Herhangi bir tavsiye içermez. Platformun yeni arayüzünü tanıtma amacıyla çektiğim bir videodur. Sizlere genel olarak yardımcı olmaya çalıştım. Bilgiler vermeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu Twitter hesabımız arkadaşlar. Kripto para ile ilgili önemli haberleri takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bu Telegram duyuru kanalımız tamamıyla borsaların anında paylaşmış olduğu etkinlikleri duyurduğumuz bir duyuru kanalımız. Sohbetten uzak, sadece duyuruları ekliyoruz, anonsları geçiyoruz. Hızlı şekilde haberdar olmak istiyorsanız bu tür etkinliklerden kanalımıza bekliyoruz arkadaşlar. Sohbet kanalımızda da sohbetler edip aklınıza takılan tüm soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu linkleri videonun açıklama kısmına bırakacağım. Arkadaşlar sizler için faydalı içerikler üretmeye çalışıyoruz. Eğer bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.